Elif.
Anne anne anne.
Anneciğim kapı açık mı? Zile niye bastın?
Cartoon Rabbit'ın evine gidiyoruz.
Elif gece gece ne işimiz var Cartoon Rabbit'ın evinde ya?
Gel gel gel.
Aa Elif, anneciğim gitmeyelim gece gece. Elif gece gece nereye götürüyorsun bizi?
Cartoon Rabbit'ın evine.
Ya ne işimiz var Elif? Cartoon Rabbit geçen bize gelmemiş miydi ya?
Biz de onları.
Murat, Murat Elif Sinem Cartoon Rabbit'ın evine gidiyoruz diyor.
Evet gidiyoruz, doğru söylemiş.
Gel gel.
Ne işimiz var Cartoon Rabbit'ın evinde gece gece?
Gel hadi gidiyoruz.
Oh, Siz no. Kışkırtma mı yapacaksınız ona yoksa?
Evet kışkırtma yapacağız gel.
Nasıl, yürüyerek mi gideceğiz?
Yok, arabamızla gideceğiz gel.
Allah Allah. Elif Sinem ben gitmek istemiyorum. Anneciğim nereden çıktı şimdi bunun evine gitmek? Elif. Anneciğim hadi eve gidiyoruz hadi. Git.
Anne gel gel.
Anneciğim bak Elif Sinem şuna bak, tabletini de almış, bu kesin bir plan peşinde.
Hadi gidelim bir tane.
Ya gitmeyelim lütfen ya.
İstedi artık, kırmayalım hadi bunu ya.
Of ya. Elif ne yapıyorsun sen tabletle? Onun oyununu mu oynuyorsun yoksa?
Gel. Hayır, Cartoon Rabbit'la birlikte oyun oynuyoruz.
Ya Elif Sinem o zaman orada oynuyorsan orada oyna. Niye biz evine gidiyoruz ya?
Evine gizlice girip kışkırtma yapacağız.
Allah Allah. Gece gece canın mı sıkıldı anneciğim, böyle yeni yeni şeyler çıkardın yine. Evde oyununu oynasaydın bak ne güzel Toca Life oynuyorsun.
Tabletle oynamaktan sıkıldım. Şimdi gizlice evine gireceğiz. Plan yapmalıyım.
Elif lütfen ya, ne olur evimize gidelim ya. Bak sonra sen korkarsın, ben sana diyeyim yani.
Kalkma.
Ne işimiz var bak ta nereye gidiyoruz ya. Murat sen de gerçekten kızına uydun, götürüyorsun bizi bir yere.
Bana
Nerede evi Elif? Aa niye yattın anneciğim?
Canım istedi.
Sen uyuyacaksın, biz mi gireceğiz eve?
Evet.
Hani nerede bu ev? Şu ilerideki ev mi?
Evet.
Evet.
Ha Murat sen de var ya Elif Sinem'le bir oluyorsun. İşiniz gücünüz çılgınlık yapmak, başka bir şey değil.
O ev değil ki baba, yukarıdaki evde o.
Diğer eve mi gideceğiz?
Evet, bu ev değil.
Aa şurada bir ev var, oraya mı götürüyorsun bizi Murat?
Hayır, o ev değil.
Hangi eve gideceğiz?
Yukarıdaki ev.
O zaman babam bizi başka eve getirdi. Bak Elif Sinem başka bir eve geldik. Ya Elif Sinem baksana evin ışıkları açık, ne yapacağız biz burada?
Cartoon Rabbit'ın evi.
Gizlice mi gireceğiz şimdi biz buraya?
Burak karton reptan evi mi?
O zaman ön kapıdan giremeyiz anneciğim.
Aa.
Gizlice gireceksek arka bahçeden gireceğiz.
Gel arka bahçeye gidelim o zaman.
Ya duyduğuma göre bu evdeki her odada gizemli odaymış. Her odada bir şey çıkıyormuş.
Gel bakalım o zaman.
Elif Sinem emin misin sen buranın Cartoon Rabbit'ın evi olduğuna?
Ya Cartoon Rabbit'ın evi.
Baksana ışıklar açık. Çok dikkat etmeliyiz Elif Sinem. Çok dikkat etmeliyiz.
Cartoon.
Baksana ışıklar açık. Çok dikkat etmeliyiz anneciğim ya. Elif arka balkonun kapısı açık mı acaba? Ay gece gece. O da ne, orada bir şey gördüm ben Elif. <gasps> Kapı açık. Buranın kapısını açık unutmuş. Üst katın ışıkları yanmıyor ama. Kimseler var mı burada?
Yok yok hadi gel.
Bakayım. Elif Sinem kimseler yok burada. Emin misin sen onun evi olduğuna? Bakayım gel buraya gel. Elif dikkat et tamam mı? Ya biz niye buraya geldik ya? Üst katta ışıklar yanmıyor. Acaba üst kata mı çıksak? Elif orada bir şey görüyorum ben. Şurada bir şey gördüm biraz önce. Murat nereye gidiyorsun Murat? Elif babam bizi bıraktı. Gel buraya, gitme oradan. Elif. Hih. Elif buradan cama vuruyorlar. Eyvah kızım geç. Koş koş koş.
Cartoon Rabbit'ın Koltuğunu gördüm.
Murat sen miydin ya, aşk olsun. Babanmış kızım ya, bizi korkutuyor. Hani nerede?
Karton Rabbit'ın koltuğu var. Kendisi nerede?
Elif Sinem kendisi nerede diyorsun da niye geldik biz buraya burada yoksa?
Ha! Kapı örtüldü.
Kimseler yok burada.
Kapı örtüldü, kapıda inmiyor.
Ay Elif Sinem baban da bir alem kendi yapıyor, bizi korkutmaya çalışıyor. Burada da kimseler yok. Acaba aşağıda olabilir mi?
Ben aşağı inmem. İlk el biziz, ilk el biziz.
Ya Murat ilk sen in aşağı.
İlk el biziz.
Sen aşağı in, biz yukarıya çıkalım, tamam mı Elif?
Taş yaparız.
Hadi sen aşağı in, biz yukarıya çıkalım.
Ben yukarı çıkarız aşağı inmem. Aşağıda çok korkuyorum ben.
Ya Murat ya.
Tam aşağıda ben çok korkuyorum.
Ay ne yapacağız şimdi? Geç Elif, önce yukarıya çıkıyoruz. Hadi gel bakalım.
Hep beraber çıkalım, hep beraber.
Hadi geç geç, sen de geç. Hadi bakayım. Murat sen önden çık, kontrol et, biz öyle gelelim değil mi Elif Sinem?
Elif önden çıksın Elif.
Hayır Elif de ön değil, sen önden çıkacaksın ya. Elif diyor ki bak ya baban da korktu, seni önden çıkarıyor. Ya bu Cartoon Rabbit'tan biz niye korkuyoruz ki? Tavşan değil mi anneciğim bu?
Değil.
Ay bakayım aşağıda kimseler yok değil mi, ses falan? Var mı kimseler orada?
Yok yok, burada kimse.
E biz ona kışkırtma yapacağız dedik. Kendisi evde yok Elif Sinem. Hani nerede? Burada da yok. E bu odada yok. Nerede bu? Daha mı üst katta acaba? Elif gel bakayım şu balkona çıkalım bakalım bir tane. Geç bakayım anneciğim. Aç bakayım. Aa bu oda karanlık, burada olabilir. Aç bakayım anneciğim, burada mı?
Burada!
Nerede burada? Hani nerede? Ya Elif ya aşk olsun, burada kimseler yok ki.
Ya orada gördüm.
Bir dakika bir dakika, çekil bakayım sen, çekil çekil çekil. Biraz önce bahçeden biri içeriye geçti. Biraz önce bahçeden biri içeriye geçti. Elif Sinem duydun mu sesleri?
Duydum.
Ne yapsak acaba, hiç alt kata inmesek mi yoksa?
Bilmiyorum ne yapalım.
Bahçeden biri girdi içeri. Kapıyı açık mı bırakmıştın? Eyvah Elif Sinem galiba Cartoon Rabbit evine yeni geldi. Burada olduğumuzu fark ederse ne yapacağız şimdi? Eyvah! Alt katın ışıkları da yanıyor. Elif Sinem o bizi fark etmeden bu evden çıkmamız lazım. Ayrıca niye geldik ki biz buraya ya?
Çünkü canımız istedi.
Elif Sinem macera arıyor kendine. Bari tavşana havuç falan getirseydik anneciğim ya. Dikkat edin tamam mı? Dur bakayım burada.
Tamam gel.
Hala bu oda bomboş. Geç bakalım anneciğim. Ay hemen Cartoon Rabbit bizi görmeden gitmemiz lazım. Eyvah! Murat merdivenlerde mi yoksa?
Bilmiyorum, yok herhalde.
Aşağıdan sesler geliyor.
Aşağı mı götürelim?
Elif Sinem galiba salona girdi o.
Gel.
Bence şu odaya saklanalım. O gittikten sonra gidelim. Buraya gelin. Gel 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 Elif Sinem gel. Geç. Elif merdivenlerden geliyor. Çık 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 çık. Çabuk kapat. Kapat kapıyı anneciğim. O gidene kadar buradayız.
Evet.
Aa, burada burada.
Geldi mi? Geldi mi? Ha?
Elif Sinem burada anneciğim. Bizim buradan hemen o fark etmeden kaçmamız lazım Elif Sinem. Tekrar bakacağım. Sessiz olun. Bir anda merdivene koşacaksın tamam mı anneciğim? Dur bekle. Bakayım burada mı? Burada kimseler yok. Yatak odasına girmiş. Kaç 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 çabuk aşağı. Kaç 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 kaç. Murat sen de. Koş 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 koş. Galiba yatak odasına girmiş. Ses yapma Elif, ses yapma. Umarım kapıları kilitlememiştir ya. Eyvah. Elif Sinem kapıları kilitlediyse içeride kaldık. Elif çabuk ön kapıdan çıkacağız çabuk. Koş anneciğim koş.
Hadi hadi kapıyı mı kilitlemiş?
Kapı mı kilitli? Elif Sinem açsana kilitlerini. Anneciğim aç aç aç.
Anne bak.
Açılmıyor ya Murat, kilitli kaldık biz burada. Bahçeden, ön bahçeden. Bu tarafın camından çıkacağız. Eyvah, burayı da kapatmış, kilitlemiş.
Evet, evet şuraya bakalım.
Elif Sinem çabuk mutfağınkine bakacağız çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Orada kilitlemiş.
Burayı da mı kilitlemiş? Camdan çıksak nasıl olur? Elif orada mı kilitli anneciğim? Murat. Murat.
Sen merdivenden geliyor. Çabuk çabuk çabuk.
Merdiven nereden mi geliyor?
Evet. Anahtarı yok, anahtarı yok.
Kapıyı kilitle. Herkes bir yere saklansın. Tamam anahtar yoksa saklanacağız. Başka çare yok. Elif nereye çıkıyorsun? Elif camdan çıkacak galiba. <gasps> Elif camdan çıkacak Murat. Elif Sinem camdan çıkıp bize bu kapıyı açabilir misin?
Açamam.
Elif in o zaman oradan anneciğim in.
Girme, giremez, haksız ki.
Bu tarafa açacağız. Murat geliyor galiba.
Geliyor, ne yapalım?
Hemen bir yere saklan. Elif Sinem dolabın içine saklayalım. Elif gel buraya anneciğim.
Evet, gel.
Hemen. Murat sen de o sandalyeyi çıkarıyorsun, oraya saklanıyorsun. Ben de buraya saklanıyorum. Ben de buraya saklanacağım çabuk. Elif Sinem dolapların içine girmen lazım çabuk.
Şuraya git, çabuk çabuk çabuk.
Hadi geç geç geç. Elif Sinem sen buradaki dolabın içine gir. Oraya gir anneciğim. Murat sen de oraya saklan. Ben de buraya saklanıyorum. Ay inşallah içeriye gelmez Elif. Ne yapacağız şimdi ya? Şu kapıyı açabilir miyiz acaba zorlasak? Eyvah. Elif Sinem saklanmadın mı daha? Babasının yanına gitti ya.
Elif Ben de buraya saklandım o zaman.
Murat sen, sen de gel buraya saklan. Elif Sinem saklandı oraya. Bakalım gelecek mi? Ya burada mahsur kaldık. Elif Sinem saklan anneciğim ya.
Ha, kapıdan ses geldi. Kapıdan ses geldi. Biraz geldi.
Dış kapı, dış kapıdan ses geldi.
Evet, evet, evet. Elif Sinem geliyor.
Elif çık çık. Çık anneciğim, dış kapıdan ses geldi. Galiba kapıyı açtı. Bir tane bak bakayım. Çekil ben bakacağım. Çekil çekil çekil. Çekil bakayım. Orada mı? Burada yok. Buranın kapısı hala kilitli. Ha, gelin çabuk gel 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 gel. Elif Sinem bak kapıyı açık bırakmış. Hayır hayır oradan değil. Arka kapıdan kaçacağız. Geç geç geç. Ne oldu anneciğim?
Çabuk çabuk çabuk.
Anne o bizim bahçeye gitti, domates vermeyecek.
Hii, ben bunu hiç hesaplamadım. Çabuk babana söyle çabuk. Murat ne oldu? Düşeceksin anneciğim. Murat koş, kapı açıldı mı? Murat Elif Sinem dediğini duydun mu?
Evet evet duydum duydum duydum.
Bizim bahçeye gitmiş. Bahçedeki domates biberleri yiyecekmiş. Tavşanın derdine bak.
Şu taraftan geç, şu taraftan.
Bak bu kapı açıkmış, hemen buradan gidelim. Ön kapıdan o bizi yakalamasın.
Şu taraftan geç. Burada kısa yol var.
Hadi koş anneciğim koş.
Kısa yol var hemen bu taraftan.
Koş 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 Elif Sinem koş anneciğim. Buradan hemen arabamıza binip bahçemize gitmemiz lazım, koş.
Nereye geldik biz ya? Aa! Arkadaşlar Şirinler Köyü'ne ışınlandım. Ama Elif Sinem yok gördüğünüz gibi. Nereye gitti Elif Sinem? Acaba Gargamel, Gargamel mi kaçırdı Elif Sinem'i? Aman Allah'ım. Burada Şirinlerin evleri var. Şu Şirinlere mi sorsam acaba? Nerede bu Elif? Elif! Neredesin Elif Sinem? Aa, bu bir şeyden korkmuş gibi görünüyor. Neyden korktu acaba? Gargamel'i mi gördü? Elif Sinem. Elif neredesin? Ah, Şirine'ye soralım. Elif Sinem Şirine'yi çok severdi. Bakalım burada bir sürü Şirine evi var. Hangi birine soracağım bilemedim ki. Merhaba Şirine, Elif Sinem'i gördün mü? Bu tarafa doğru gitti. Ya ne tarafa? İki tarafı da gösteriyorsun. Bu tarafa mı bu tarafa mı? Şaşkın Şirin seni. Eyvah, Gargamel orada. O tarafa doğru gitmeliyim. Kesin Elif Sinem orada bir yerde. Kedileri çok sever. Gargamel'in peşine kediyle gitmiş olabilir. Neredesin Elif ya? Ay burası da çok güzelmiş. Elif Sinem tabii ki de bizi buraya ışınladı. Bakar mısınız şuranın güzelliğine? Elif nerelerdesin anneciğim? Ağaçların arkasına mı saklandı yoksa? Elif! Elif arıyoruz arkadaşlar. Elif! Gargamel oradan bakıyor. Ay kedisi de orada. Elif! Nereye kayboldu bu şaşkın kız ya? Bulmam lazım. Bir de şu Şirin'e soralım bakalım. Çiçek taşıyan Şirin Elif Sinem'i gördün mü sen? Nerede bu Şirin? Ay burada acaba evin içinde mi? Elif! Annem sen burada mıydın? Aa kendine dinozor bulmuş. Ben de diyorum ki.
Ama ben bu dinozora binmeyeceğim. Renkli dinozora bineceğim. Gel gel.
Elif Sinem sen kedinin peşinden gittin sandım. Dinozorların peşinden mi gittin sen? Şaşkın kızım benim ya. Ay bu ne kadar tatlı böyle Elif, şunun gözlerine falan bak. Bununla mı gezeceksin burada? Sen niye bizi buraya ışınlayıp kayboluyorsun? Şaşkın ördek. Kafandaki çiçek de çok güzel olmuş bu arada. Elif Sinem sen Gargamel'in peşinden mi geldin buraya? Niye sen gidiyorsun Gargamel'in peşinden?
Anne kedisini çok sevdiğim için bücüm.
Kedisi kandırdı değil mi seni o kötü kedi?
Evet bücür gibi.
Bücür gibi değil tabii ki de. Bizim bücürümüz çok sevimli Elif Sinem. Bakar mısın Şirinlere, bu evlerin içine girdin mi peki?
Girdim. Hepsine selam verdim.
Hepsini gezdin öyle mi? Bakar mısın Elif, dikkatlice yukarı bak. Gargamel oradan bakıyor. Çok kötü bakıyor Gargamel oradan. Bakar mısın şuna? Şaşkın.
Kedi
Kedin. Hadi gel, gezmeyecek misin? Hadi devam edelim gel.
Yan bekle.
Sen başka dinozor mu bekliyorsun? Senin dinozorun ayrı mı anneciğim?
Ben renkli dinozora bineceğim buna değil.
E tamam, iyi de renkli dinozorla gezelim o zaman. Bu dinozor mu senin Elif Sinem? Ay bu da çok tatlıymış. Şuna bak, sen çok tatlısın ya. Elif kapibarasını da önüne bindirdi. Şimdi beraber gezeceğiz. Hadi bakalım. <laughs> Elif Sinem dinozorun da çok hızlıymış annem ya. Hadi gidiyoruz.
Zehra Gargamel'i gördün mü?
<laughs> Gördüm gördüm.
Arkamızdan geliyordu.
Arkanda.
Elif beni de al. Elif beni de al.
Yok yok yok.
Elif beni de al.
Yok. O küçücük dinozor seni taşımaz.
Ya beni de taşır ama ya.
Elif Sinem dinozora bindi kaçıyor. Biliyor musun Gargamel'in kedisinin arkasından gelmiş şaşkın kızım.
Anam.
Bizi buraya ışınladı, seni de getirdi. Ben de burada sizi arıyorum.
Evet ya.
Nereye kayboldunuz siz ya?
Ya ben Elif lütfen beni de gezdir biraz ya.
Elif tacını bana ver istersen takmış. Bak ya kapiparasına taktı. Ona da güzel oldu. Binme Murat. Yavru dinozor bu. Hiç mi insafın yok senin ya? Ay anneciğim hadi gel gezelim. Bak burada da arkadaş dinozorlar varmış.
Ay ben bebeğim.
Bunların içine girebiliyor muyuz Elif? Bu evlerin içine mi girsek acaba? Bizi buraya ışınladın ama. Çok güzelmiş Murat burası. İyi ki de gelmişiz. Hadi bas anneciğim, devam et. Devam et, devam et. Nerede bu dinozor? Elif acıktı mı acaba bu dinozor ya? Elif'in şarkısı çıktı. <laughs> Elif oynuyor. Ne tarafa gidiyoruz? Şirinler Köyü'ne dinozorla turluyoruz. Dinozor bizi şu yukarıya doğru götürür mü acaba?
Yukarı yok yasakmış. Şu şuradan gidelim.
Yukarı yasak mı? O zaman şu tarafa gidelim gel.
Şu tarafa gideceğim Elif, şu tarafa.
Gel anneciğim gel. Ay çok güzelmiş bu ya. Hadi gel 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 Elif Sinem, bir tane şirin evine gidelim birlikte. Hadi gidiyoruz bakalım. Elif işte burada şirin evler ama bunların önünde şirinler yok. Geç bas bakalım. Geç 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 geç. Devam et Elif. İşte evlere geldik ama bu kapılar kilitli, içeriye giremiyoruz maalesef.
Ama ben girdim.
Girdin mi, ne vardı içeride?
Arkada pencereden vardı orada.
Her şey mavi miydi kendileri gibi?
Evet, bazıları pembeydi ama.
Elif maviş maviş gözlerinle bak, seni de alıp götürebilirler ha. Böyle bu, bu evlerden birini sana verebilirler. Elif gel anneciğim. Allah şimdi de dinozor Elif'i kaçırıyor. Murat dinozor Elif'i kaçırıyor <laughs> şimdi de.
Evet. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız şimdi? Fazla hızlı gitmiyorlar. Peşinden gideceğiz mecbur. Elif ay şu dinozor da çok güzelmiş.
Ya Gargamel geldi de aynı yanıma.
Elif Sinem şu dinozor da çok tatlıymış baksana.
Garga, Gargamel geldi de aynı yanıma. Elif nerede diyor. İkide bir Elif'i soruyor. Neden?
Elif'i çünkü alacak. Şirinler köyündeki mavi şirinleri alamadı. Maviş kızımı alacak benim.
Ha.
Hadi Elif devam edelim gel.
Şarkının
Şarkın kapanmışlar annem, şarkını kapatmışlar. Bakar mısın dinozor da pek hızlı kaçıramıyor ya Elif'e.
Evet.
Elif şu şirine sordum nerede diye, bu tarafta dedi, iki tarafı da gösteriyor şaşkın.
Şirine.
Aa şu yukarıdaki ev de çok güzel. Hii, orada bir uçak var. Biz bu uçakla buradan gidebiliriz. Tek çare o uçağa binmek.
Evet.
Başka çaremiz yok.
Yani.
Elif Sinem anneciğim dinozordan inmen lazım. Bak orada uçak var. Uçağa binip gideceğiz buradan. Elif in şu dinozorun üzerinden artık. Allah'ım dinozor aldı götür. Hadi git o zaman. <laughs> Ha çiçeğe çarpıyordu. Al dinozoru git götür, bırak gitsin ya. Bırak kaçırsın Elif Sinem'i ya.
Elif ben arkana bineyim. Git gel.
Ben bineceğim Elif'le, ben bineceğim. Ha tamam diyor. Bak benim binmeme izin veriyor, sana izin vermiyor. Gel bakalım anne.
Sevmiyorum yani.
Doğru.
Evet arkadaşlar Elif Sinem'le ben de bindim.
Ver ben sizi çekeyim de sizi kaçırayım ben. Biraz oradan kaçmış olun.
Oo, çiçeğin de çok güzelmiş anneciğim ya. Dinozorla geziyoruz arkadaşlar. Renkli dinozorumuzla değil mi?
Evet.
Elif Sinem hadi bir turlayalım şu çiçek bahçesini dinozorla.
Sekiz dakikam kalmış.
Kaç dakikan kalmış?
Sekiz dakika.
Bakayım. Oo, daha bir sürü dakikamız var. Çok güzel oluyor böyle ya. Elif şu tarafı turlayalım birazcık da hadi. Ay bayağı eğlenceli bu. Ay Gargamel'den uzak dur. Elif Gargamel'den uzak dur.
Gargamel'i gideceğim.
Bak Gargamel orada ağacın arkasında. Gargamel orada.
Gideceğim.
Şu yukarıya çıkamıyor muyuz? Çıkamıyor muyuz şu yukarıya? Gargamel'e gitme Elif. Gargamel'e gitme. Seni arıyordu Gargamel. Dön çabuk dön şuradan dön. Dön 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 dön. Ne tarafa döneceksin dön.
İn, in baba in bak.
Murat. Ama bu yavru dinozor ya seni
İn baba.
Ya bir şey olmaz ya,
taşımaz ki.
İn baba şimdi hızına bakayım.
bir şey olmaz. Bak şimdi iniyor hızına bak.
Evet. Evet hızlandı.
Bir anda hızlandı.
Birazcık hızlandı evet. Şu uçağa bineceğiz ve buradan gideceğiz çabuk.
Su içecekmiş, gel gel su içecek.
Su mu içecek? <laughs> Ay Elif ben de susadım o suyun aktığını görünce çok susadım.
Ay baba gel sen şurada sağ.
Yalnız Dubai'de hava çok güzel, bakar mısınız? Burası cennet bahçesi gibi, şu an Şirinler Köyü'ndeyiz.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Kapibarası düştü. Allah ne diyeyim sana, beni korkuttu. Ben de bir şey oldu sandım ya.
Hadi su almaya gidelim.
Evet. Elif Sinem şu an Şirinler Köyü'nde ama bu Mucize Bahçesi'nin tüm videosu, her yeri gezdiğimiz videosu. Burası sadece bir bölüm arkadaşlar. Elif Sinem T V'de. Çiçeği dinozora taktı. Çok güzel oldu annem ya. Çok güzel oldu.
Baba su ver. Su.
Susadın mı? Dinozoru suladık, sıra Elif'te. Elif Sinem arkandaki Şirin hediye uzatıyor bak.
Ver.
Vermiyor ama. Şaşkın vermiyor. Elif Sinem uçağın kanadını gördüm. Oraya gitmemiz gerekiyor. Buradan gideceğiz gel. Hadi uçağa bineceğiz ve buradan gideceğiz. Elif Sinem bizi buraya ışınladı.
Dinozorum ça. Dinozorum bana kükredi, ben de hemen indim.
Gel gel bura çok güzelmiş.
İyi yapmışsın annem. Kaçıracak da seni. Ay burası da çok güzel. Aynen her yer çok güzelmiş burada ama gitmemiz gerekiyor Elifçiğim. Şahane görünüyor. Harika görünüyor. Gel. Elif anneciğim çıkış bu tarafta değil. Yine Şirinler Köyü'ne çıktık biz ya. Burası değil çıkış. Bak yine Şirinler Köyü'ne geldik. Eyvah uçağı bulamıyoruz.
Kapibaram da üzülüyor.
Gideceğiz gideceğiz merak etme. Elif Sinem anneciğim uçağa geldik sonunda ama burada da Şirinler bizi rahat bırakmıyor. Nasıl gideceğiz buradan? Bakar mısın uçağı esir almışlar hepsi de bak. Giremezsin diyor.
Aman ne olacak oturalım.
Aman ne olacak oturalım dedi. İyi, hadi oturalım.
Aa ben şeyimi beslemeyi unuttum.
Aman Allah'ım. Bana ver bana bana. Elif Sinem bırak şu Şirin elini. Şirin elini bırak. Sonunda geldik bak uçağa geldik. Hadi gidelim artık buradan. Gidelim mi? Hadi gel. Nereden çıkacağız? Eyvah burası da kapalı. Nasıl çıkacağız buradan ya? Gel baban nerede?
Gargamel peşime takıldı, bir anda götürdü bana bunları hediye etti. Elif'e ver dedi. Belki kaçlar sihirli olabilir bunlar.
Evet sihirli olabilir. Yeme o yüzden. Kaç Elif kaç.